Türkiye Odalar ve Borsalar Birliği E-Ticaret Sitesi ve Van Ticaret ve Sanayi Odası İşbirliği'nde yöresel ürünler dijital dönüşümü semineri düzenlendi. Seminerde girişimcilere e-ticaret hakkında bilgilendirme yapıldı.
Her zaman var. Bizleri de sizlerle buluşturma fırsatını verdiği için Ticaret Odamıza teşekkür ediyoruz. Sayın Başkanıma ben de teşekkür ederim.
Türkiye Odalar ve Borsalar Birliği E-Ticaret Sitesi ve Van Ticaret ve Sanayi Odası İşbirliği'nde yöresel ürünlerin dijital dönüşümü semineri düzenlendi.
Gerçekten otlu peynirin içerisinde bulunan endemik otların da tamamının neredeyse kadın eliyle, kadın emeğiyle toplandığını, düzeltildiğini, salamurası yapıldığını, koyunların sütünün de kadınlar tarafından sağıldığını, yani bu işin genelde tamamında, Murtovan'ın da öyle, kadın elinin, kadın emeğinin çok olduğunu görmekteyiz. Bu anlamda bizim burada hizmet yapmamız hem kadın istihdamına çok fayda sağlayacaktır, hem ilimizin ekonomisine katma değer sağlayacaktır.
Seminerde girişimcilere e-ticaret hakkında bilgilendirme yapıldı.
Bizler ne yapıyoruz? Aslında işimizin adı e-ticaret online ama bizler de bu yüz yüze görüşmeleri sizlerle yaparak e-ticaretin nasıl olduğunu anlatmak istiyoruz. Fırsatlar her zaman var. Bizleri de sizlerle buluşturma fırsatını verdiği için Ticaret Odamıza teşekkür ediyoruz. Sayın Başkanıma ben de teşekkür ederim.